Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar.
Sefa.
Hepinize iyi akşamlar. Ben Zapkinus'tan hepinize kucak dolusu merhaba diyorum. Bugün Metin 2012 oynamaya devam ediyoruz. Babalar Loncası gördüğünüz üzere Örümcek Zindanı ikinci katta aktif bir şekilde faal halde çarları kasmaya devam ediyor. Hemen bir anlık olarak 500 hep çektik. Ne yapacağız buna? Hemen bir günlük tecrübe yüzüğü alacağız. Site yüzüğü yapıştır baba. Aa, alamıyorum burada itemi. Aldım pardon. Basıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Artı XP. Zaten premiumumuz mevcuttu. Serverda şu anda saat 8'de 10 arası, 10 muydu kanka? 12 mi? Beyler?
12 herhalde.
12 mi? Saat 8'de 12 arasında aynen %50 XP eventi olacak.
12.
Şu an faal 4 saat.
4 saat dayı, 4 saat.
Hemen bir karakter atıp onu da gösteririm size. Baga girdi beyler. Şş, Safa.
Ben yaptım. Karakter attım.
Liderlik de var grupta.
Evet arkadaşlar, altta görünen tecrübe puanı bonus şu anda 150 arttırıldı diyor. Az önce gördüğünüz üzere 500 EP bir günlük site yüzüğü aldık. %100 oldu. Zaten premiz vardı. %150 oldu. Paraya kıymış lonca başkanımız Safu da gitmiş liderin kitabı mı almıştın? Ne dedin moruk sen?
Lider kitabı bastık.
He, liderin kitabı basmış. Şu an kaç? %200 mü XP'miz var?
%180 sana gelen.
Tamam. %180 XP'miz var.
Yani ekstra.
Hedefimiz 12'ye kadar atabildiğimiz kadar çarı level atlattırmak. Kaç olurum? 47 olur muyum sence? Şu an 44 XP 136.
Bence olursun kanka.
47 olursak arkadaşlar, elimde gördüğünüz üzere günlük sayfa görevimiz de mevcut. Bu oyunu oynuyorsanız kesinlikle sayfa görevlerini ihmal etmeyin arkadaşlar. Sayfa görevleri sizi her açıdan ileri taşıyor. Mesela 47'de bunu yaparsam muhtemelen bir top veririm moruk, iki top. 47.
47'deki bayağı veriyor diye biliyorum ya. Kanka iki top veriyor herhalde.
Hadi iki top verse hemen yapıştırırım. 1-1,5 saatte de ben atarım 48'e. Anladın mı? Mevzu zaten moral motivasyon açısından bu ilk 1-2 tüp çok önemli kasarken.
Tabii evet.
Oğlum video kayıtta da bu şey nerede? Ekran nerede benim? İnşallah çekiyordur bu.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ha.
Bugün
Ekran siyah olmamıştır inşallah.
oynayacağız.
Az önce çekmemiş gibiydi de.
Yok yok.
Mevzu bundan ibaret.
Sefa, ben sizi duyuyorum kanka.
Benfero var. Heh.
Dinliyor musun?
Kanka ses açık Discord'da, ben sizi duyuyorum. Yatarsa söyleyin, canınızıyım.
Tamam tamam kardeş.
Tamam.
Yanımızda Baha var. Nick'in ismini alabilir miyiz dostum, güzel insan?
Ersilius.
Ne?
Ersilius.
Ersilius. Onu da loncaya çekmeye çalışıyoruz. Biraz nazlı gelmiyor loncaya.
<laughs> Yok, geleceğim ya.
Yanımızda lonca başkanımız Safı var. Sen Fero, ben Fero, tüm çarlarını koymuş. Emekçi kardeşimiz deli gibi çekiyor. Terlemiş biraz. Yorulmuş herhalde, dinlensin. Harbi bu niye çekmiyor şu anda? Son iki videodan dolayı yorum atan arkadaşlar olmuştu. Kuzey 2'den gelelim mi? Server oynanır mı? Cart curt. Server kesinlikle oynanır arkadaşlar. Ki hiçbir şüpheniz olmasın. Çıkın çıkın gelin. Ne kadar online, ne kadar yani oyuncu olması, users olması her açıdan bizim açımızdan da sizin açınızdan da sunucu açısından da verimlilik katacaktır. Hep aynı kişilerle oynamak zorunda bırakmayın bizleri. Çıkın çıkın gelin. Tam bir eski oyuncu stili server. Emek. Gelin bir bakın. Zaten geçmiş videolarıma da bakarsanız kafanızda, zihninizde
Ya server'a başlayanların lafını böldüm, özür dilerim.
bir şey oluşacaktır. Ha buyur kardeşim.
Yani server'a başlayanların çoğu 15 yıllık böyle eski oyuncular yani ben bırakmış uzun süre sonra gelmiş bu oyunda aradığını buluyor yani öyle diyeyim. Bu serverda.
Ya benim işte genel olarak sunucu sahipleri de biliyordur. Beni izleyenler de biliyordur. Ben neyden yakınıyordum arkadaşlar? Event. Event, 10 leveldim event diyordum. 30 leveldim evet ama bugün 44-45 oluyor hala event diyorum. Bak event olunca serverda bayram havası oluyor. Tek ben mi böyle hissediyorum moruk?
Öyle.
Ya adam çarık kasmayacak adam mesela bana WhatsApp'tan mesaj attı işte Semih. O %50 XP drop'unu gördüm. Dışarıdan koşarak geldim. Sağ olsun Safa zaten kata çıkarmış, çarı kasıyormuş da. Yani geldim. Oyunda bir bayram havası. Güzel bir enerji oluyor bu eventlerin devam etmesi dileğiyle diyorum. Zaten edecekmiş herhalde değil mi Safa? Bizi bir bilgilendirsen bu konu hakkında.
Hafta sonları galiba sabah ve akşamları 4'er saat %50 X bonusu olacak bundan sonra herhalde.
Güzel saatlerde yapıyorlar. 4 saatte herkesin bak işten gelme saati falan, anladın mı?
Hem sabah hem akşam. Aynen.
8-12.
İnsanlara destek olsun diye.
Aynen, harika bir moral motivasyon açısından, özveri açısından çok iyi olacak çarlar için. Çünkü çarlar kasılmıyor arkadaşlar. Hani herkes de çalışıyor, yaşını başını almış. Eskisi gibi böyle yarınsız oynayamıyoruz. Eskiden nefes almıyorduk yani. Mesai yapıyorduk. Niye? 15 yaşındaydık, 17 yaşındaydık, üniversitedeydik ya da falan filan. Hani bir meşgalemiz yoktu. Deli gibi oynuyorduk. Okuldan kaçıp oynuyorduk. <clears throat> Şu an öyle değil. Vücut yoruluyor. Zaten minimum 30 yaştır diye düşünüyorum. 30 yaş üstü herkes. İşi var, gücü var. Ha, adam mikrofonu kapattı, çocuk bakıyor.
Hı hı.
Bu tarz eventler faydalı olacaktır. Daha da değişik şeyler yapabilirler bence. Bu GM Bull etkinliği işte falan filan. Eskiden OX yarışması vardı kanka, hatırlıyor musun?
Evet.
O tarz şeyler
Ama PvP'lerde gördüm ben onu ya. TR'de hiç hatırlamıyorum yani varsa.
ha, olabilir işte. Çalışıyorlardır. Muhakkak global çapta bakıyorlardır. Başka serverlardan fikir almak adına. Bugün Allah'ın izniyle şu kanlıyı takacağız. Bu Benfero niye çekmiyor moruk?
Tamam. Az bir şey varmış. 2 dakika. Sigara içiyormuş.
Tamam. Ben çekeyim o zaman ya. Videodayken hazır. Ne diyorsun?
Sen bilirsin kanka, nasıl istersen. Bir sıkıntı yok.
Mor potum var mı? Mor pot kalmamış.
Al.
Versene. Adamsın. Yerde çekip ata biniyorum. Öyle daha iyi değil mi?
Tabii canım. Tak bir kere vur ata bin direkt.
Oğlum ölüyorum lan, pot yokmuş. Allah belanı vermesin. Otopotu sana verdim ya, dur. <laughs> Allah'ım ben de diyorum niye böyle.
Evet.
Boş durmasın çarlar. Şunu biri alalım da hızlıca. Şuradan da bir tane. Aa, mor pot düştü zaten birine. Ben de seri çekiyorum gibi ha. Bir okçu olmasa da.
Hı hı.
Öleceğim.
Yattın ama ya.
Yo, yo, ucunda. Ucunda ayarlı başkan. Ayarlı başkan. Otopot var sanıyorum. Pota basmıyorum. Lan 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 lan. Tanrıçanın şeyini takalım da ne olur ne olmaz.
Tak tak. Faydası var abi. Sana da bir kutsama atayım da abi.
Pot var yerde.
Al kanka, niye almıyorsun?
Aa öldü. Serverda değinmek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi
Şu an iyi gidiyor gibi. Şu aralar.
şu an güzel ilerliyoruz ya. Şu an akıyoruz.
Server şey yani çarı bugün 47'ye atsak çok tatlı olabilir benim açımdan ya. Sen kaç level şu an 61 mi?
Hmm.
Yüzde kaç eks?
İki tipe geliyor işte. 41 şu an.
İyi, bugün sen 62 olursun.
İnşallah vallahi öyle düşünüyorum ama bilmiyorum.
Olmasa da yarın olurum ama kesin.
Görev mörev ne durumda senin?
Var birkaç görev de zor ya kanka. Hemen yapılacak görevler değil yani. Anında hemen yapayım deyip de yapacağın görevler olmuyor 60 levelden sonra.
Baha sen şu an kaç levelsin bro?
Çok uğraştırıyor.
Ben mi?
Evet.
42 level.
E seni de kassaydın.
Kanka şimdi orklarda kasılıyorum. Bir yandan ork dişi düşürüyorum.
Ha,
O yüzden teşekkür ederim.
anladım.
Kasılacağım diyorsan bir tane geçit bileti alıyorsun geliyorsun.
Eyvallah.
C3'teyiz bak.
Evet arkadaşlar, öyle bir problemi olan her açıdan Babalar Loncası'nın herhangi bir mensubuna PM atabilir.
Patı patı keser.
Katılmak isteyen artı 40 oyunu aktif oynayan bir arkadaşı varsa gelsin. Şurada XP bölüşümü yaparız. Hiçbir sorun olmaz diye düşünüyorum. Değil mi Safa? Herkese yardım, yeter ki oyun oynamak isteyin, bir şeyler yapmak isteyin. Biz zaten herkesi destekliyoruz.
Elimizden gelen yardımı yaparız.
Yapılan iyilikler söylenmez bro. İyilik iyidir yani kısacası. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar like atıp yalandan bir yorum atmanız yeterli olur. Çünkü videonun öne çıkmasını sağlıyor. Bir video 80 izlenmiş, bir video 600 izlenmiş. Şu videoları artık 1000 üstüne atalım arkadaşlar. Elden ele ya. Paylaşın. Emeğe saygı bak. Bir yandan çark asıyorum, bir yandan örümceklerle cebelleşiyorum. Pot basıyorum, ata biniyorum, video çekiyorum, konuşuyorum. Yanlış mıyım aga?
Bu adam daha ne yapsın?
Daha ne yapayım yani?
Bu adama abone olun abi.
Harbiden yani. Sabah kalkıp işe gideceğim sabahın köründe. Her şey metin2012 için. Ha, bir çıkarım var mı? Yok. Sağ olsunlar sunucu sahipleri ama premium vesaire konusunda hiç ikiletmediler. O konuda ha, para da yatırdık. Onlarla da bir iletişim sağladık. Her zaman yayıncılara destek veriyorlar. Aktif sunucuya bir şeyler yapmaya çalışan tüm users'lara, tüm oyunculara, tüm yayıncılara vesaire hiç ikiletmiyorlar. Yeter ki samimi olmak lazım yani bu durumda. O,
Çok uzaklaşıyorum bak mobları keserken bazen.
değil mi?
Senin XP bölünüyor. Evet.
Evet. Benfero da ne içiyor ya?
Evet.
Uzun lark mı içiyor? Bitmedi bro. Hah, gelmiş. İyi insan lafın üstüne gelir. Saldım. Yine boş durmadık. Şunları da çıkaralım. Saat gitmesin diyorum. Videoya bakıyorum. Videoda 12 dakika olmuş. Çok tatlı, çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarımla ekleyecek bir şey yoksa videoyu burada sonlandırıyorum.
Yok kanka benim.
Hepinize hayırlı akşamlar, iyi forumlar, iyi farmlar. Oyunla kalın.